Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu superduo bilekliğin nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Bilekliğim bu şekilde. Dilerseniz bilekliğin yapımına geçelim. Bilekliğin yapımına başlarken dört tane kum boncuk alıyorum. Boncuklarımı ipimin sonuna doğru ilerletiyorum. Bu şekilde elime aldıktan sonra en sondaki boncuktan tek olarak geçiş yapıyorum. Daha sonra burayı sıkılamak ve sağlamlaştırmak üzere kullanmak için bir miktar ip bırakıyorum. Şimdi bir tane superduo boncuk, üç tane kum boncuk alıyorum. İpim buradaki boncukta şu şekilde, ben hemen diğer taraftaki boncuktan, yani ipimin çıkmış olduğu boncuğun hemen karşısındaki boncuktan bu şekilde geçiş yapıyorum. Boncuklarımı elimde şöyle bir düzeltiyorum. İpimi hemen bu tarafa aktarıp geçirip hemen superduo boncuğun yanındaki boncuktan çıkış yapıyorum. Ve superduo boncuğu buradaki araya oturtmuş oluyorum. Şimdi tekrardan bir superduo boncuk alıyorum. üç tane kum boncuk alıyorum. İpimin çıkmış olduğu yerin tam yanındaki kum boncuktan bu şekilde çaprazlama yaparak geçiş yapıyorum. İpimi şu şekilde superduo boncuğun altından geçirip hemen yanındaki kum boncuktan çıkış yapıyorum. Bu şekilde. Tekrardan bir tane superduo boncuk alıyorum. üç tane kum boncuk alıyorum. İpimin çıkmış olduğu yerdeki boncuktan bu şekilde çaprazlama yaparak geçiyorum. İpimi bu şekilde superduo boncuğun altından geçirip hemen yanındaki kum boncuktan çıkış yapıyorum. Bir superduo boncuk, üç tane kum boncuk alıyorum.
Hemen ipimin çıkmış olduğu yerdeki kum boncuktan bu şekilde çaprazlama yapıyorum. Bu şekilde superduo boncuğumun altından ipimi geçiriyorum diğer tarafa ve hemen yanındaki kum boncuktan çıkış yapıyorum. Tekrardan bir superduo boncuk, üç tane kum boncuk alıyorum. İpimin çıkmış olduğu yerdeki, yani ipimin çıkmış olduğu boncuğun yanındaki boncuktan bu şekilde çaprazlama yapıyorum. İpimi bu şekilde superduo boncuğun diğer tarafına aktarıp hemen yanındaki kum boncuktan çıkış yapıyorum. Birkaç kez daha tekrar edelim. Bir superduo boncuk alıyorum. üç tane kum boncuk alıyorum. İpimin çıkmış olduğu yerin yanındaki kum boncuktan ipime doğru çaprazlama yaparak geçiyorum. İpimi hemen superduo boncuğun diğer tarafına alıp hemen yanındaki kum boncuktan çıkış yapıyorum. Modelimizi yaparken ne çok sıkı ne çok gevşek yapmamaya dikkat edelim. O esnekliği sağlayabilirsek bilekliğimiz gerçekten çok şık oluyor. Bir tane daha yapalım. Bir superduo boncuk alıyorum. üç tane kum boncuk alıyorum. İpimin çıktığı yerin hemen yanındaki kum boncuktan bu şekilde çaprazlama yaparak geçiyorum. Daha sonra ipimi bu şekilde superduo boncuğun diğer tarafına alıp hemen yanındaki kum boncuktan çıkış yapıyorum.
Bu kısım istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapmaya devam ediyoruz. Evet, benim bilekliğim istediğim uzunluğa gelmiş bulunmakta. Tek taraf örgüsünü tamamladım. Şimdi diğer tarafa geçmek için boncuğumu oturturdum. Hemen buradan ipimin buradan çıkıyor. Hemen önümdeki iki kum boncuktan diğer tarafa doğru ilerliyorum. Şimdi burada oluşan bütün boşluklara, yani superduo boncukların karşılıklarına yine superduo boncuklar gelecek şekilde yerleştirme yapacağız. Hemen bir tane boncuğumu alıyorum ve tam önümdeki kum boncuktan geçiş yapıyorum. Ve boncuğumu bu kısma oturturdum. Superduo boncuğumu aldım. Hemen önümdeki kum boncuktan geçiş yapıyorum. Ve boncuğumu yerine oturtuyorum. Bilekliğimizin bu kısmını hep superduo boncukların karşılıklarını yerleştirerek devam edeceğiz. Aynen bu şekilde. Yine bir tane superduo boncuk aldım. Hemen burada boştaki boncuğumdan geçiş yapıyorum. Bu şekilde karşılıklarını doldurduktan sonra tekrar buluşalım. Evet, son superduo boncuğumu da yerleştiriyorum. Ve ipimle diğer tarafa ilerleyip orada bırakmış olduğum fazlalık ipimle bir düğüm atacağım. Bu düğümü attıktan sonra bilekliğimizin birinci aşamasını bitirmiş oluyoruz. Daha sonra burada kalan ipleri modelimin içerisinde yürüterek yok edeceğim. Şimdi bilekliğimizin ikinci aşamasına geçelim. Bir tane kum boncuk alıyorum ipime. Boncuğumun kaymaması için şu şekilde içinden bir kez geçiyorum. Ve tam ipimin ortasında bırakıyorum boncuğumu.
Yani sonradan şu kadar bir boşluk bırakıyorum ip. Bu şekilde boncuğumu elime aldıktan sonra bilekliğimi buradaki superduo boncuğun içinden modelin bitimine doğru tekrar bir geçiş yapıyorum. Bu kısım düğme aparatını takmak için yapacağız. Şimdi altı tane kum boncuk alıyorum. Modelimin sonuna doğru ittiriyorum. Düğmemin birinci deliğinden geçiyorum. Üzerine bir tane superduo boncuk alıyorum. üç tane kum boncuk alıyorum. Superduo boncuğun ve düğmemin diğer deliğinden aşağı doğru iniş yapacağım. Bu şekilde. Tekrar altı tane kum boncuk alıyorum. Modelimi elime alıyorum, bilekliğimi. Bu taraftan çıkmıştım. Bu taraftaki superduo boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi buradaki boşlukların hepsini kum boncukla dolduracağız. Bir tane kum boncuk alıyorum ve superduo boncuğun ikinci deliğinden geçiş yapıyorum. Bir tane kum boncuk alıyorum ve superduo boncuğun boştaki deliğinden geçiş yapıyorum. Bir tane kum boncuk alıyorum. Buradaki superduo boncuğun diğer deliğinden geçiş yapıyorum. Tekrar bir tane kum boncuk alıyorum ve bu şekilde geçiyorum. Bilekliğimizin bu kısmını bu şekilde kum boncuk doldurarak tamamlayalım. Son kısmında tekrar buluşalım. Evet, ben sıranın sonuna geldim ve şimdi son kum boncuğumu takıyorum.
Bilekliğimin bir kenarını böylelikle bitirmiş bulundum. Şimdi takmış olduğum düğme aparatının geçebileceği bir halka oluşturmam gerekiyor burada. Onun için on dokuz tane kum boncuk alacağım. Evet, on dokuz tane kum boncuğumu aldıktan sonra hemen burada tam karşı taraftaki superduo boncuktan geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Sizin düğmenizin büyüklüğüne göre bu halkayı ona göre ayarlayabilirsiniz. Halkayı boncuğunuzun düğmenizin etrafında sararak ölçebilirsiniz. Şimdi bir tane kum boncuk alıyorum ve bu aradaki superduo boncukların ortasındaki boşlukları doldurmaya başlıyorum. Bu şekilde. Biliyorsunuz ipimizin bir kısmını boşta bırakmıştık. Ve o bu şekilde gelecekti. Daha sonra iğnemin yönünü değiştirerek bu döşemiş olduğum kum boncukların içerisinden geçip yine bu oluşturduğum halkayı sağlamlaştırıp ipimi boncuklarımın arasında yürüterek kaybedeceğim. Ben sizlere son kısmı gösterebilmek için ipime bir iğne daha taktım. Buradaki boncuğumuz stop boncuğu görevi görsün diye sağlamlaşması açısından içinden bir tur geçmiştik. Şimdi o düğümü açıyorum. Evet. Şuraya bir boncuk takmayı unutmuşum. Boncuğu takalım. O şekilde devam edelim. Bir tane daha kum boncuk alıyorum. Yani unuttuğum yeri takmak için hemen şuradaki superduo boncuğun içinden geçiş yapıyorum.
Şimdi boncuğumun üzerindeki düğümü açtım ve gördüğünüz gibi hemen önümdeki superduo boncuklar ve kum boncukların içerisinden geçiş yapıyorum. Bu düğmeyi yaptığımız kısmın daha sonra ben sıkılamak için kullanacağım. Şimdi bu taraftan geliş yönümdeki iğnemi de düğmeye doğru ilerletip düğme aparatımı sağlamlaştırmak için ipimle içerisinden birkaç tur döneceğim. Bilekliğimiz bu kadar. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.